Merhaba arkadaşlar, Ziraat Bankası kmh yani esnek hesap limitinizi arttırmak için menüyü açın, krediler menüsüne girin, kredili mevduat hesabı işlemlerine girin, limit artışını seçin, hemen başvur butonuna basın, talep ettiğiniz limiti ve aylık gelirinizi ilgili kısımlara girip devam edin. Hayat sigortası tercihinizi belirleyip devam edin. İşlemi onaylayın. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.